Bu hafta İlmihal ve Dini Bilgiler dersimizden neyi öğrendik? Namaz kılmamanın kaç tane zararı vardı?
On beş.
on beş tane zararı vardı. beşi nerede?
Bu dünyada, ölürken, mezarda, kıyamette,
Üçü nerede? Üçü nerede? Mezarda. Dördü nerede? Kıyamette. Toplam on beş. Şimdi dünyadaki beş tane zararını söylüyoruz. Birincisi,
gözünde
yüzünde nur olmaz. İkincisi,
ömründe bereket olmaz,
ömründe bereket olmaz. Üçüncüsü,
duası kabul olmaz,
duası kabul olmaz. Dördüncüsü,
biri ona dua etse de
biri dua etse ona, ona edilen duayı da Allah kabul etmez. Dördüncüsü buydu. Beşincisi ne? Yaptığı iyi işlerin sevabını alamaz.
İşler
Hangi ameli yaparsa yapsın, namaz kılmadığı için Allah yaptığı hiçbir iyiliğine sevabını yapmaz, ona vermez. Ölürken üç tane zarar vardı. Bunlardan birincisi neydi? Birincisi neydi? Aç ölür, değil mi? Ne kadar yemek yese de yese de bir türlü açlığı geçmez. İkincisi neydi?
Suda ölür.
Susuz ölür. Ne kadar su içse de bir türlü kanamaz. Üçüncüsü neydi?
Kötü ölür.
Kötü bir şekilde ölür, çirkin bir şekilde ölmüş olur. Mezardaki üç tane zararı neydi? Şimdi geldik mezardakine. Birincisi, mezar ne yapardı onu?
Sahabe.
Toprak onu sıkardı. İkincisi, ateş, melekler mezarını ateş doldururdu. Üçüncüsü neydi?
Ejderha.
Ona bir tane ejderha musallat olurdu. O ejderhanın bir adı vardı. Neydi? Akra adında. Ne yapardı ona ejderha? Niye dövüyor ki sopayla onu? Niye dövüyor? Allah'ı dinlemediği için. Allah'ın ona verdiği emri yerine getirmediği için Allah yeter diyene kadar ne yapacak onu? Dövecek. Diyecek ki Allah'ın verdiği yemekleri yedin, suları içtin, Allah'ın yarattığı dünyada gezdin, eğlendin ama Allah'ın dediklerini ne yapmadın? Yapmadın. Namazını kılmadın diyecek. O da ona bir ceza olmuş olacak. Peki kıyamette dört tane vardı. Kıyamet günde dört tane zararı vardı namaz kılmamanın. Birincisi neydi?
Hesabı zor.
Hesabı zor olur. İkincisi neydi?
Allah.
Allah ona kızar. Üçüncüsü neydi?
Cehenneme atılır. Değil mi? Çünkü Sırat Köprüsü vardı. Sırat Köprüsü cehennemin üstündeydi. Orada yedi tane soru soruluyordu. Birinci soru iman, ikinci soru namaz. Namazdan geçemeyince nereye düşüyorsun? Köprünün altına, aşağıya, yani cehenneme. Peki dördüncü zarar neydi? Kıyametteki dördüncü zararı neydi? Alnına üç satır yazı yazılıyordu. Birinci satıra ne yazıyordu? Bu kişi Allah'ı dinlememiştir. İkinci satır, bu kişiye Allah çok kızmıştır. Üçüncü satır, bu kişi bugün Allah'ın rahmetinden, iyiliklerinden uzaktır diye yazılacak. Demek ki namaz kılmadığımız zaman hem bu dünyada, hem ölürken, hem mezarda, hem de kıyamette birçok zararı var. Namaz kılmak çok kolay. Namaz kılmak ne? Çok kolay. Beş dakikanı almaz. Hemen ezanı duyduğun zaman da ne yapacaksın? Hemen namazını kılacaksın. Sonra kılarım, sonra kılarım dersen o namazı ne yapamazsın? Kılamazsın. Şeytan sana ne yapar? Unutturur. Değil mi? Hemen ne yapacaksın? Dizi başladığı zaman da, değil mi? Dizi başlayınca diziyi hemen gidiyorsun, açıyorsun. Hemen diziyi izliyorsun. Maç başladığı zaman hemen maçı açıp ne yapıyorsun? İzliyorsun. O zaman telefon çaldığı zaman da yarın bu telefona bakarım diyor musun? Demiyorsun. Hemen ne yapıyorsun telefonuna? Bakıyorsun. Ezan okunduğu zaman da, da ne yapacaksın? Hemen namazını kılacaksın. Allah'ı kızdırmayacaksın. Allah'ı ne yapmayacaksın? Kızdırmayacaksın. Allah namaz kılanları çok sever. Namaz kılmayanlara da çok kızar.